İsrail bir yandan Gazze'ye yönelik bombardımanlarıyla taş üstünde taş bırakmazken bir yandan da Filistin'de akıl almaz bir işgal politikası izliyor. Adına da sivil yerleşimci diyorlar. A T V Haber evi gasp edilen bir Filistinli ile görüştü. İşgal altındaki topraklarda evi sahibine verme karşılığında altı yüz bin dolar isteyen İsraillinin pişkinliği ise pes dedirtti. Özlem Aktay ve Arif Soner Kalkan'ın özel haberi.
Bu adam bana babamdan kalan evi satmak istiyor. Bu benim babamın evidir. Bana ait olan şeyi nasıl satabilirsin anlayamıyorum. Evi kaça satacaksın bana şimdi?
Ben seninle konuşmuştum. altı yüz bin dolara satacağımı söylemiştim.
Bakın görüyorsunuz işte, hem suçlu hem yüzsüz.
Doğru tabirle tam da söylediği gibi Yahudi yerleşimci hem Filistinli ailenin evini işgal etti hem de gasp ettiği o evi altı yüz bin dolara Filistinli adama satmak istedi.
Bu evi dedem babam için inşa etmişti. Bana ait olanı bana satmaya çalışıyor. Görüyor musun?
Adın ne senin?
Benim adım Yakup.
Bak Yakup. Ben suçlu değilim. Ben evi satın aldım.
Kimden aldın evi?
Devletten aldım. Bir subaydı bana satan.
Evi işgal ettin.
Hayır, ben işgalci değilim. Subayın ne yaptığı beni ilgilendirmez.
Burası Doğu Kudüs'teki Şuafat mülteci kampı. Evi elinden alınan, ardından altı yüz bin dolara yine ona satılmak istenen Yakup Bakır da işte bu mülteci kampında yaşıyor. Şimdi kendisine mikrofon uzatacağız. O anları bize anlatmasını isteyeceğiz.
Orası benim babadan kalma evim ama gidemiyorum. Dedemden kalma, atadan kalma yerimiz için altı yüz bin dolar istiyorlar. Evimizi işgal ediyorlar.
Yakup Bakır'ın evi en eski yerleşim yeri olan Yafa'daydı. Şimdi yanında gökdelenler yükseliyor. Gasp edilen evi bölgenin en değerli yerinde ama eli kolu bağlı, çaresizlik ve yoksulluk içinde yaşıyor.
Hem evi elinden alındı hem de altı yüz bin dolara evi kendisine satılmak istendi. Maalesef aynı mağduriyeti yaşayan pek çok kişi bu noktada çaresiz.
Israel coming in the
İsrail Yahudiler Filistin'e geldikten sonra önce evlerimizi aldılar, ardından köylerimizi işgal edip Yahudilere verdiler. Dedem ve babam önce Ürdün'e göç etmek zorunda kaldı. Bir süre sürgünde kaldıktan sonra Batı Şeria'ya geri döndüler.
Out the West Bank.
Yerinden yurdundan edilen Yakup Bakır ailesiyle sığındığı mülteci kampında yaşıyor. Küçük bir de dükkanı var. Yahudi işgalci evi İsrail devletinin ona sattığını söyleyip işin içinden çıkmaya çalışsa da inandırıcı olamıyor. Çünkü bu topraklarda yüz binlerce aile yerinden yurdundan edildi. Hepsinin tek umudu bir gün evlerine dönebilmek.
Hem evimi işgal ettin hem de para istiyorsun, öyle mi?
Ben para verip satın aldım.
Aldın mı?
Evet, aldım. Ben suçlu değilim.
Sizin devletiniz evi asıl sahibinden çalıp size sattı.
Bu hangi kanuna sığar? Hangi kanun buna izin verir? Asla hayatta buna izin vermeyeceğim.